Peygamberimizin amcası fakat en büyük düşmanlarından olan Ebu Leheb iman etmeden geberip gitmişti. Onu yakınlarından birisi rüyasında gördü ve ona nasıl azap edildiğini sordu. Ebu Leheb, Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem iman etmemesi yüzünden çok büyük azap gördüğünü söyleyip başına gelenleri şöyle anlattı. Yazıklar olsun bana. Ona iman edip dünya ve ahirette kurtulacağım yerde iman etmedim ve dünyada da ahirette de perişan oldum. Yalnız bana haftada 3 gün hususi muamele oluyor. O da Muhammed aleyhisselam doğduğu zaman cariyem gelip bana onun doğumunu müjdelemişti. Ben de memnun olarak onu azat etmiştim. İşte onun için o gece azap hafifliyor. Bir de pazartesi olunca iki parmağımın arasından serin su akar. Ben de onu emer rahatlarım. Bunun sebebi ise Muhammed aleyhisselam doğduğu zaman ben cariyeme git ona meme ver demiştim. Ondan dolayı haftada bir gün bana su veriliyor dedi.